Arkadaşlar selamlar. Biraz sonra izleyeceğiniz video bugünden olacak. Christmas Market'e gittik. Christmas Market bu yılki teması Almanya'ymış. Almanya içerikli şeyler vardı. Daha çok Alman tradition geleneğine uygun menüler vardı. Onun dışında bir de 80'den fazla stand vardı. Böyle küçük, small, küçük iş sahiplerini desteklemek amaçlı hepsinin böyle kendi standi vardı. Orada ürünlerini sunuyorlardı. Hep beraber izleyelim artık. Hello arkadaşlar. Bugün yine bir Tırtınbah ve Kılıç ailesi olarak sizi kucaklıyoruz. Bugün Vancouver'da ikinci günümüzdeyiz. Bugün ne yapıyoruz? Christmas Market'e gidiyoruz önce. Yürüyeceğiz 20 dakika boyunca. Oradan çıkınca da bir şey söyleyeyim. Asansörde maske takmadık ha şimdi.
Oh yeah.
Maske yok mu? Yine mi maskeni unuttun Maya?
Sorry.
Sonra çıkıyoruz, tamam. Sonra da akşam da Capilano Köprüsü'ne gideceğiz. Orası da Christmas ışıklarıyla aydınlatılmış bir yer. Çok hoş. Artık bizi izleyin ve beraber Vancouver'ı geziyoruz bugün. Sizi seviyorum. Hava çok güzel. Bakın ben böyle etek giydim, çoraplıyım böyle. Hiç üşümüyorum şu anda. Böyleyiz. Evet, artık her anda beraberiz. Bye. Yine bye dedim ya, artık bye demeyeceğim. Şu anda Vancouver downtown'da beraber geziyoruz.
Oh, is that an actual working clock?
Steam clock.
Look
We're getting there.
at that, look at that, look at that.
See the elf? Disappear. <laughs>
Where? Where is Papa Bear?
<laughs> Bu çok hoşumuza gitti.
And then we can get the baby bear.
Wait, wait, you're look.
Bakın burada da böyle bisikletler var.
Rent out a bike and get bike home.
<laughs> Üzerinde şeyler var. Burası Kanada Place'miş arkadaşlar. Yani vatandaşlık, immigration, böyle bütün
I want to see.
Benimle beraber caddeleri izliyorsunuz kızlar. Hep beraber yürüyerek bakıyoruz. Ben de böyle sizin gibi bakıyorum şu anda. Baby.
Huh?
Hello, ready?
Hello.
My aşkım.
You don't have to know. That's hard.
Arkadaşlar Christmas markete geldik. Aşı kartlarımızı gösterdik. Kimliklerimizi gösterdik. Büyük 15 dolar, ikimiz 15, çocuklar 9 küsur almış yani. Yani toplam bir aile 50 dolar falan geldi buraya girmek. Şimdi geziyoruz. Aa, burada şeyler var. Böyle her yerde farklı bir konsept var. Daha çok böyle hani küçük girişimci.
Because of an ornament. Hey, look at Vancouver.
It's very little BMW. Baby, it's for you.
Wait, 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 wait! Look, look, look there, look there. Do you see that?
Yes. Bizimki BMW'yi çok seviyor arkadaşlar.
It's a shop. It's a shop.
Ha?
Look. It's a shop.
Hmm?
Aa, it's a shop. Evet anneciğim. Tamam sen git, biz buradayız. Bak. Burada galiba yağlar var.
Mm-hmm.
Her sabunlar var. Böyle insanların işte kendi yaptığı, kendi small business deniliyor ya. Küçük işletmeler. Büyükler de vardır belki, bilmiyorum yani. Çok gelişi güzel konuşuyorum ama bakmak lazım. I like it. Arkadaşlar, Türk yeri buldum, inanamıyorum, çok mutluyum şu anda. Merhaba. Arkadaşlar tavla var. Nazar. Baby, this is nazar boncuğu. Remember I told you too many times.
Mm-hmm.
Look at that. I can't understand what I'm doing.
They're going for fish.
Oh, harika kokuyor. Her şeyi yemek istiyorum.
That's down there?
No, that was. This area was down there.
The bomb goodie.
Burada smoked salmon var.
<laughs> There's a nice bigger one for you.
I say thank you.
That's a sample.
Thank you. <laughs> Bizimki sample kaptı yiyor. <laughs>
Bread makes this.
Baby, is this
Please, please.
I'll eat first and then we can come and get some stuff.
Evet, çocuk. Bu sıcak sıcak hot wine.
So we're gonna eat it in the car instead of in the. It's kind of messy though. The car.
I have a hard choice too, buddy. I'm thinking either that beautiful rolling thing there, juicy succulent, or
Bu rakletmiş. Raklet yapıyorlar. Bu şey, bu burada ahtapot var. Ahtapot yapıyorlar.
I'll get you one. As soon as I see it, okay?
Look. Ya. Şöyle göstereyim. Ahtapot bu tamamen. Here French onion soup varmış. 12 dolar. Hot vegetarian borscht her neyse artık. Shrimp sandwich var. Bu arada ne yiyeceğimize karar veremedik hala. Burası pierogi mi nasıl okunuyor bilmiyorum. Burada da ne varmış? Pork schnitzel ve patates varmış. Şöyle göstereyim. Bu şekilde gravy sos koyuyor üzerine.
When you see it, tell me.
Burada içecekler var. Burada pretzel varmış. Bizim pişi gibi yapıyorlar.
They're clogging up.
Burası kesin bizim tatlı yerimiz olacak.
Marshmallows with strawberries.
Oh,
Marshmallow var baksana hepsine. Aa, çok güzel.
Marshmallows with strawberries.
<laughs> Çok güzel.
I know, but like, what are those?
Churros varmış arkadaşlar. Churros böyle bir şey. Kızartma gibi aslında yine kızartıyorlar. Burası da waffle, croissant, hot chocolate, mini pancake area. Böyle.
Are there only waffles here?
No.
What?
I think it's not the fried dough and then they make topping.
Waffle pizza.
yeah.
Bu şey kızartılmış hamur olması gerekiyor. Şöyle bir şey. Hazır mısın Cihan? Söyle.
I would like the all beef smoky.
All beef.
All beef?
You want sauerkraut on top?
Yeah, the all beef. What's that?
Pickled cabbage.
What?
Pickled cabbage. You like cabbage?
Cabbage. Yeah, cabbage.
Yeah? All right.
You don't, do you like cabbage?
Lettuce.
Huh? It's okay.
That's what I mean, lettuce.
He said okay. <laughs>
Can I have all beef with a little bit?
Let's go, Cihan. Okay, you're gonna take your change, Cihan. Take your change aşkım.
Oh yeah, okay.
And this, başka ne diyoruz?
$10.
Thank you diyoruz.
Merry Christmas.
Thank you. Let's go.
Thank you.
Burada farklı sosis türleri var arkadaşlar.
I think that's all beef.
Evet, all beef alacağız. Sosisler burada. Ekmek burada. All beef, right? Okay. Do you want ketchup?
Yes, ketchup.
Thank you. Al Cihan. Cihan hot dog'una kavuştu ve mutlu.
Cihan.
What? What's that?
Squid Game.
Really? No, it's called squid.
Bunu aldı bize. O şey, ahtapot bu. Sonunda buraya geldik. Sıra burada. Evet, geliyor.
Did you want sprinkles on yours?
Yes.
Yeah, and you?
<laughs> Yeah, no, I'm okay. Thank you.
There's a bunch of napkins for later.
Napkin alın kendinize. Thank you. This is mine. <laughs> Haha, benimki bu. Maya.
Maya, if you don't want to be cold, don't dress up in your pajamas when you.
Vegas is desert, buddy.
Next winter break.
Yeah.
<laughs> Sonuna kadar yeme olayımızı bitirmiş olabiliriz. Artık umuyorum yani. Bu kız burada üşüyormuş ama gerçekten o kadar soğuk değil aslında. Bitirmek üzereyiz. Şimdi bir fotoğraf çekip artık geri dönüşe geçeceğiz. Bir de churros.
Churros.
Churros yemek istiyorum. Christmas'ı yemek olarak sonuna kadar kullanıyorum. Burada niye bu kadar kalabalık var bilmiyorum. What's here? Bu da churros. Burada anne olarak yine bir masraf yaptım ve eldiven aldım çünkü elleri donuyordu. Her bir eldivene 12 dolar para verdim. Kendime de çorap aldım arkadaşlar. Çok hoş değil mi? Şimdi Dollar Store'a gidip Cihan'a bir şey alacağız. Bu bayağı uzun bir Dollar Store. Gördüğüm en zor.
Dün en uzun Dollar Store arkadaşlar. Upuzun gidiyor. Yeni style'ımı beğendiniz mi? Kendime Dollar Store'dan 4 dolara hemen bunu aldım. <laughs> Kafam üşüyor. <laughs> Şu an çok iyiyim. Artık bitti. Otele geri dönüşümüz başladı. Çok yoruldum. Yani böyle bir şey söyleyeyim mi? Belim acayip ağrıyor. Ama sanırım hamilelikten diye düşünüyorum.
This costs $4. That's very cheap.
Ya çok ucuz. Sanki sen diyorsun. <laughs> Çok ucuz aldım diyor. Cihan'a kulaklık aldık. Dollar Store'a girdik. Yalnız ben şaka yapıyorum. Çıkartmışım. Tamam, <laughs> evet, güzel. Şimdi otele gideceğiz. Birkaç saat dinleneceğiz. Sonra köprüye geçiyoruz. Evet. Cihan, bu neydi?
A steeple.
Buhar saati arkadaşlar. Buharlı saatmiş bu.
But
Harry Potter gibi oldu.
I think it's fine.
Talk to your mommy, it's talking to this.
<laughs>
<laughs>
Şapkamla oynamayın. Ne yapıyorsunuz? Herkes benim şapkamla dalga geçiyor şu anda. Do you like my hat?
Yes.
<laughs>
That just looks like a neck warmer.
Kafamı orada okşuyor. It's a neck warmer, right actually?
What?
It's neck warmer, doğru.
I knew it.
Artık yavaş yavaş otele gelmek üzereyiz. Tam 11.30'da otelden çıktık. 12'de Christmas Market'teydik. Saat 2.35 şu anda. Yani zamanlamamız çok iyi. 2 saate dinleneceğiz. Ben de bu arada video editleyeceğim.
Look at Christmas tree.
Ay, ne kadar güzel yapmışlar. <laughs> Cihan eve gitmek için sabırsızlanıyor.
Plans.
Otele gitmek için.
Oh, yeah.
Cihan çok yoruldu. Artık bir an önce gitmek istiyor. Peki zevk aldın mı bugün? Did you like? Cihan, bugün hoşuna gitti mi hiç? Mutlu musun? Otele mi geldik? Cihan, hiç olmazsa bir teşekkür et bugün için. Ne bileyim, bir şey, güzel bir şey söyle.
I lost a lot of weight. I also gained it back.
Evet. Başka eğlendin mi? Zevk aldın mı bugünden? Did you enjoy?
Yes, I did.
Teşekkür ederiz. Bir daha gelmek ister misin?
With a car.
Arabayla. <laughs> Tamam. Bye. Otelimize giriş yapıyoruz. Maskelerinizi takın. Cihan, Maya.
Yeah.
Bugün nasıldı? Güzel miydi?
Yeah.
Yoruldun mu?
Yeah.
Zevk aldın mı?
Yeah.
Hoşuna gitti mi?
Yeah.
Eğlendin mi?
Yeah.
Tamam, teşekkür ederiz.
Yeah.